Bir defa maddi kalkınma hamleleri olarak kamuda israfı önleyeceğiz. Lükse, şatafata son vereceğiz. Bununla beraber imtiyazlı holdinglere haksız kaynak aktarımını engelleyeceğiz. dört yüz seksen milyarlık madeni üç buçuk milyara özelleştiriyorlar. Yüz milyarlarca lirası bu milletin imtiyazlı holdinge gidiyor. bir dolarlık bir işi on dolara ihale ediyorlar. Aradaki dokuz dolarlık fark bu milletin parası imtiyazlı holdinglere gidiyor. Üstüne bir de siz zahmet edip vergi de ödemeyin diyorlar ve bu sene devlet bütçesinden neredeyse bir trilyon lirasını bu holdinglerin vergi muafiyeti olarak affediyorlar. Bunlardan vergi de almıyor. Hayır, biz milli görüşüz. seksen beş milyonun bir kuruşunu babamızın oğlu da olsa yedirmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Bunun örneklerini bugün belediyelerimizde yaptığımız hizmetlerle gösteriyoruz. Yozgat Belediye'miz yine bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. İnşallah biraz sonra bizleri başkanımız bu konularla ilgili bilgilendirecek. Tabii israfın önlenmesi ve imtiyazlara kaynak aktarımının engellenmesiyle beraber milli kaynak paketlerini devreye sokacağız. Bütün bu imkanlarla bütçe açığının kapatılması mümkün olacak. Denk bütçe yapılacak ve denk bütçe yapıldığı zaman da biraz evvel de söylediğim iki trilyon liralık bütçe açığı inşallah kapatılmış olacak. iki trilyon liralık yıllık faiz ödemesinden kurtulunmuş olacak. Bütün bu imkanlar işçiye, memura, emekliye maaş zammı olarak yansıyacak. Çiftçiye, köylüye taban fiyatlarının artışı olarak yansıyacak. Mazot desteği olarak yansıyacak. Çiftçinin, köylünün bütün üretiminin en yüksek fiyatla peşin olarak alınması olarak yansıyacak. KOBİ'lere hibe olarak yansıyacak. Küçük esnafa destek olarak yansıyacak. Ar ge'ye, girişimciye, sanayiciye destek olarak yansıyacak. Yani bütün bu imkanları biz iktidara yakın yandaşlarımıza veya imtiyazlı holdinglere aktarmak yerine asıl sahibi olan millete aktaracağız. Ve böylece ekonominin çarkları yeniden elli dördüncü hükümette olduğu gibi dönmeye başlayacak. Yine Yeniden Refah Partimizin kitap olarak ortaya koyduğu seksen bir ilimize yüzlerce refah projesi kitabımızdaki projelerin hayata geçirilmesiyle ne çalışan ne eğitimde olan gençlerimize, işsiz gençlerimize, on bir milyona ulaşan işsizler ordumuza iş imkanı, istihdam imkanı sağlayacak. Üreterek, ihraç ederek inşallah kalkınmayı gerçekleştireceğiz. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam ve ihracata dayalı bir ekonomi modeline geçeceğiz. Paylaşımda adaleti sağlayacağız. Önce imtiyazlılar anlayışı yerine önce millet anlayışıyla hareket edeceğiz.